Bir an önce cevap yetiştirmek için dinliyoruz. Veya o itirazı adamın yüzüne kapatmak için kendimizi zor tutuyoruz. Ben de onlardan biriydim. Dördüncü S de samimi niyetle dinlemek. Samimi niyet gerçekten önemli. Devam. Profesyonel satıcılar ne yapar peki? Cevap vermez. Burada bu slaytları ben güncellemiştim ama güncellenmemiş. Neyse. Cevap vermez ve itiraz karşılamaz. Profesyonel satıcılar hiçbir zaman gardını almaz. Her zaman için dinlemeyi tercih eder. Sadece güçlü sorulara odaklanır. Zaten elinde o güçlü sorular vardır ve bu güçlü soruları sormaya devam ettikçe kazanacağını çok net bilir. Şimdi bu ilerleyen slaytlarda zaten bu soruları sizlerle paylaşıyor olacağım. Genelde doğru soruları sorarsanız kişi fikri zaten satın alır ve kendi kendine doğru cevapları vererek ürünü neden satın alması gerektiğini veya projeye neden dahil olması gerektiğini kendi ağzıyla paylaşmaya başlar. Peki bizler ne yapıyoruz çoğu zaman? Hemen balıklama dalıyoruz, doğru mu? Yani ben genelde hep itirazlarla karıştığımda kişi diyor ki ya bu şeye benzemiyor mu ya, bir zincir vardı, neydi onun adı? Çoğumuz ne yapıyoruz? Ya yok öyle bir şey. Yani bizim firma öyle bir şey değil. Yani bizim firma Ponzi değil, şu değil, bu değil diye hemen itiraza geçmeye çalışıyoruz, doğru mu? Peki profesyonel satıcı genelde ne yapıyor? Aynen. Profesyonel satıcı ama en başta oturuyor belli. Ya da diyor ki saadet zinciri nedir? Bana bir açıklar mısın? Dediğiniz anda karşı tarafın gardının düştüğünde anında görmüş olacaksınız. Veya işte e, biz kişiyi tanıma konusunda hiç heyecanlı değiliz. İşimizi bir an önce anlatma konusunda çok heyecanlıyız. Ama ben profesyonel satıcıların bolca soru sorma konusunda ustalaştığını ve doğru soruları sorarken de dinleme konusunda da çok ciddi ustalaştığını gördüm. Ve bu konuda karşı tarafı ne kadar iyi tanırsak zaten bize bizim istediğimiz birçok malzemeyi vereceği için satışımızı aslında çok rahat bir şekilde kolaylaştıracaktır. Ben genelde şunu söylerim, yani karşı taraf odaklı olduğum için yani benim kendime ait bir favori ürünüm var ama benim için burada siz önemlisiniz. Veya sizin atıyorum takviye gıda satın alırken bir önceliğiniz var mı? Bunları bilirsem size çok daha uygun seçenekler sunabilirim diye devam ediyorum. Şimdi satış konusunda kafa yapımızı değiştirmemiz son derece önemli. Satışta, satış aslında, satışı genelde nasıl tanımlarız? Bizim Türkiye'de kaba tabirler var. Onları kullanmak istemiyorum ama çoğumuz biliyoruz.
Fakat satışı kafanızda karşı tarafa iyilik yapmak şeklinde kabul ederseniz, bakın bizim elimizde çok kaliteli ürünler var ve bu ürünlerle ciddi anlamda insanlara iyilik götürüyoruz. Ve veya işte kazanç planı ile alakalı bugün birçoğumuz burada çok ciddi rakamlar kazandık, doğru mu? Bugün size bu işi sunan sponsorlarınız size çok ciddi bir iyilik yapmış değil mi? Doğru mu? Dolayısıyla satışı bu anlamda yani kafamızda satışı kötü bir şey olarak değil de iyilik anlamı, iyilik taşıdığımızı bilirsek ve bunu asla aklımızdan çıkarmazsak kazanan biz olacağız. Bu arada soru soran her zaman güçlüdür. Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir masaya oturduğunuzda o masada bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır öne geçmek istiyorsanız bir an önce soru sormaya başlamanız gerekiyor ve kontrolü ele almanız gerekiyor. Çünkü sohbetin seyrini ele alan kişi günün sonunda maçı kazanacak. O yüzden bir şekilde kontrolü ele alıp bir an önce soru sormaya başlamanız gerekiyor. Ben genelde sohbeti şu şekilde başlıyorum. Diyorum ki sana birkaç soru sorabilir miyim? Zaten burada kişi benim belki de önümüzdeki beş on dakika içerisinde kendisine bolca soru soracağımı peşinen söylediğim için ne yapıyor? Buna hazırlanıyor. Diyor ki evet, Alişan bana birkaç tane soru soracak. Ben de bunu cevaplayacağım. Ne oluyor? Ben aslında bir üstünlük pozisyonu alıyorum. Ve o da cevaplayan kısma geçiyor. Ve ben de doğru soruları bildiğim için ona istediğim cevapları aldıracağım sorular soracağım. Dolayısıyla günün sonunda ona iyilik yapmış olacağım ve böylelikle satışı kapatmış olacağım. Şimdi adayı tanıma konusunda bazı önemli sorular soracağım. Böyle kafa açıcı sorular olacak. Bunları not alabilirsiniz ama dediğim gibi slaytları da paylaşıyor olacağım. Bazı soruları kendinize de sorun. Çünkü burada ben aslında sizin de kafanızı açmak için varım. Zaten günün sonunda, slaytların sonunda çok kısa bir video olacak ve bu video aslında sizlere soru soracak ve bu sorular çok ağır olabilir, hazırlıklı olun. Şimdi size bir soru. Öldükten sonra nasıl anılmak istersin? Tam iyi biraz açalım. Ne kadar iyi. Allah ondan razı olsun. Güzel, o da güzel. Güzel, başka? Evet, Arzu Hanım sizden de alalım. Süper.
Yalan, <laughs> yalan konuşmayalı kim dedi? <laughs> Şimdi ikinci bir soru daha önemli bir soru. Bu senin için neden önemli? Mesela iyi biri olmak, faydalı olmak, Allah razı olsun demek, bu senin için neden önemli? Yani birkaç tane neden sorusuyla kişinin içerisine inersek inanılmaz değişik şeyler çıkıyor. Kişinin birçok nedeni ortaya çıkıyor. Bu soruyu dün gece öğrendim. Çok hoşuma gitti. Her gün aynı rüyayı görmekten sıkılmadım. Güzel bir soru değil mi? Kasım Hocam sağ olsun. Bu soruyla benim farkındalığımı açtı. Bu arada arkadaşlar, o da arkadaşım. Ee, dün bana muazzam bir çalışma yaptı. Beni böyle on beş yirmi dakika ağlattı. Güzel bir terapi seansı yaptık yani. İnanılmaz güzel bir şeydi. Tarif edilemeyecek bir şekilde. Kendisi bu arada, kendisi bu arada çiçeği burnunda ikiz babası. Kendisine kocaman alkışlar gönderebilir miyiz? Kasım Yılmaz, efsane liderimiz, sağ olsun. Kendisinden istifa edin arkadaşlar lütfen. Sömürün, sömürün. Bu soru benim kafamı açtı dün. Hayatını gerçekten dolu dolu yaşadığından emin misin? Mesela şu anda kendinize bir sorun. Hayatınızı gerçekten dolu dolu yaşadığınızdan emin misiniz? Ben mesela sosyal medyada çok böyle yaşam tarzı videosu paylaştığım için bana sıklıkla şöyle yorumlar geliyor. Alişan hocam yaşıyorsun bu hayatı. O, o yorumlar beni aslında böyle bir uyandırıyor. Yani bu soruyu sorduruyor. Diyor, diyorum ki hani gerçekten hayatı dolu dolu yaşıyor musun? Ben kendime göre gerçekten dolu dolu yaşıyorum. Özellikle son beş yıl çok bedel ödedim. Fakat bu bedellerin karşılığında çok tatlı alıyorum. Ben kendi adıma bu soruda çok olumluyum. Sizleri bilemem. Ama bu soru kafa açıyor, doğru mu? Kendi hayatınla ilgili gerçekten bir planın var mı? Çünkü şunu fark etmişizdir, doğru mu? Çevremizde birçok insan akışına yaşıyor. Bayağı sabah dokuz akşam beş, daha kötüsü sabah yedi akşam yedi, daha da kötüsü sabah altı akşam on bile çalışan, trafiğe takılan insanlar var. Doğru mu? Nasıl bir hayat yaşıyorsun? Yaşadığın hayatın on üzerinden değerlendirecek olsak kendine kaç numara verirsin? Mesela üç. Hocam yapma ya. Size soruyorum, on üzerinden şu anki hayatınızı değerlendirseniz kaç verirsiniz?
Sıfır.
Var mı arttıran?
Sıfır.
sekiz. on. on var. Tamam, bakın Zinzino projesi zaten bunun için var arkadaşlar. Bunu tamamlamak adına var. Mevcut gidişatınızdan gerçekten memnun musunuz? Burada yine farkındalık açıcı sorular. Devam. Neleri değiştirmek isterdin? Değil mi? Şimdi bir liste yaptırsam liste uzadıkça uzayabilir, doğru mu? Yani kişiye burada sunumdan önce ya da sunum esnasında bu tür soruları sorduğunuzda kişide çok ciddi ampuller yanmaya başlıyor. Burada aslında şu da var. Alternatifleri değerlendirme, daha, daha etkili alternatifleri değerlendirme zamanı gelmedi mi? Sonuçta biz kişiye sunum yapmadan önce ne yaptık? Daha etkili bir alternatif sunmaya geliyoruz, doğru mu? Ben her zaman kendime şunu sorarım. Daha iyi bir çözümüm var mı? Beni mesela birçok sunuma davet ediyorlar. Ben diyorum ki şu anda zaten bir projenin içerisindeyim. Ama daha iyi bir çözümün varsa ben her zaman dinlemeye hazırım. Ve birçok insana biz çok daha iyi bir çözüm sunuyoruz. Doğru mu? Bu da çok önemli bir soru. Bu soru beni çok düşündürdü. Ölmeden önce şunu yapmazsam gözüm açık gider dediğiniz bir şey var mı? Yani şunu garanti yapmam lazım. Ben mesela paraşüt şey, uçaktan atladım. Mesela bazı arkadaşlarım var öyle hayali. Benim de vardı. Dubai'de uçaktan atlamak istiyordum. Allah'tan atladım yani. Daha yapacak çok şeyim var. Yani bunların bir listesini yapın ve bunlar aslında çok büyük nedenleriniz olacak. Çünkü network marketing işinde başarılı olmak gerçekten tamamıyla nedenlerinize bağlı. Nedenlerinizin güçlü olmasına bağlı. Yine eylem odaklı bir soru. Bugün için bir eylemde bulunma planım var mı? Çünkü dediğim gibi çoğumuz akışta yaşadığımız için bugün hayalime giden yolda nasıl bir aksiyon alıyorum? Bu önemli. Bu soru da çok güzel. Anne babana ve eşine seninle ilgili en güzel üç özellik nedir diye sorsam ne sayarsın? Bakın bu soru çok önemli. Neden? Çünkü karşı taraftaki insanı tanımamıza neden olur. Şimdi yine kafa açan pozitif ve negatif sorulara geliyoruz. Varsayalım, bakın varsayalım kalıbı tamamıyla çok güzel hayal ettiren bir kalıptır. Varsayalım elinde bir sihirli değnek var. Onunla neler yapmak istersin? Ben genelde Balance Oil şişesini alıyorum ve diyorum ki bak bunu bir sihirli değnek olarak kabul et.
Elinde böyle bir sihirli değnek varken hayatında neleri değiştirmek istersin? Adam başlıyor. Kredi kartı borçlarından, hanımı değiştirmekten, arabayı değiştirmekten falan filan. Yani sihirli değnek önemli. Okey. Devam. Bu arada bu sorunun direkt cevabı arkadaşlar kişinin en büyük önceliği. Önceliğini bulduğumuz kişi aslında zaten bize ne yapıyor? Kaleyi boş bırakıyor. Bize diyor ki gol atabilirsin. Önceliğini öğrendiğimiz kişiye fikrimizi satmamız çok daha rahat ve kolay olacaktır. Varsayalım işten atıldın. Hadi bir de buradan yak. Var mı bunu düşünen? Kimler çalışıyor bu arada? Varsayalım bu akşam bir telefon aldınız arkadaşlar. Yarın işe gelmiyorsunuz, gitmiyorsunuz. Sağlık olsun. Onlar kaybettiniz. Çok güzel. Limanı, limanı yakmaya geliyoruz ha. Yani bununla alakalı inanın şunu fark edeceksiniz. Ben sunumlarda birçok kişiye bu soruyu soruyorum. yüzde doksan dokuzunun bir B planı yok. Yok. Yani her şey düzenli bir şekilde bu şekilde devam edecek hayali var. Ve ne yazık ki öyle olmuyor. Bunu pandemide gördük, depremde gördük, savaşta gördük, işte birçok yerde gördük. Yani insanların her an işten çıkabileceğini görüyoruz. Aslında insanları tanımak o kadar kolay ki. Yani soracağınız birkaç tane soruyla kişiyi zaten çok net bir şekilde tanımış olacağız. Ve bundan sonra özellikle sıcak noktalarını ya da motivasyon noktalarını bulabilirsiniz. Mesela ben birçok insana diyorum ki seni motive eden ne? Şimdi Hüseyin benim seyahat etme, seyahat etmeyi sevdiğimi biliyor. Yatırım yaptığımı da biliyor. Ve beni, bana zinciri anlatırken işte Bali'den, Dubai'den, Phuket'ten, ondan sonra işte borsadan, oradan bir girdi. Benim kanıma girdi ve ben bu şekilde başlamış oldum. Yani insanların motivasyon noktalarını anlarsak tek bir soruyla kişinin bütün özelliklerini öğrenebilir ve ona göre çok daha rahat bir şekilde hareket edebiliriz. Sonradan yine vurucu sorumuz geliyor. Tam da bu hayallerini gerçekleştirecek bir girişimcilik projesi ilgini çeker mi? Güzel bir soru, doğru mu? Dinlemek için buna vakit ayırır mısın? Yani kişinin seyahat yaptığını, seyahat yani özgür olmak istediğini, daha çok para kazandığını, motivasyonunu anladıktan sonra projemizi her şekilde sunumunu yapabilir miyiz? Algılarını açabilir miyiz? Doğru mu?
Bu sorular o da, bu arada Riya'nın sunumunu izledim. Yani Riya'nın vermiş olduğu eğitimde Riya da çok güzel sorular sordu. Bilmem fark ettiniz mi? Ben birçoğunu not aldım çünkü gerçekten direkt bilinçaltına işleyen ve bilinçaltındaki gerçek cevapları ortaya çıkaran sorular. Şu anda en önemli önceliğim ne? Çoğumuz işte ne diyor? Ailem, çocuğum, işte sağlığım, daha çok para kazanmak, daha çok özgür hayat gibi gibi. Yakın gelecekte ne gibi değişiklikler bekliyorsun? Bazıları işte, işte emekli olacağım, ya da işi bırakacağım, ya da işte kariyere koşuyorum gibi gibi. Bazıları ise inanın insanların yüzde doksanı herhangi bir değişiklik beklemiyor. Hayatı gerçekten ciddi anlamda akışta yaşıyor. Bir sonraki eylem adımın ne olacak? İnsanlar böyle toz pembe hayaller içerisinde yaşıyor ve bir gün böyle gökten zembille birisinin gelip hayatlarını bir gecede değiştireceğini zannediyor. Var mı aramızda öyle insanlar? İtiraf edin arkadaşlar. Birçoğumuz öyle bir beklenti içindeyiz. Ne yazık ki. Ben de öyleydim bakın. yirmi yedi yaşıma kadar, yirmi yedi yaşıma kadar birisi gelip benim hayatıma dokunacak diye bekledim.
Genelde bu gibi insanlar hayatımızı mahvetmek üzerine geliyorlar.
<laughs> O da güzel. Ha işte, o da güzel, o da güzel. Ama yine çaba bizde, eylem bizde.
Evet.
Hocam yine kitap konuşması.
Burada da önemli bir soru daha var. Bizimle birlikte kazanç elde edeceğin bir iş kurmayı düşünür müsün? Bu soruyu soran var mı sunumda? Biz genelde bodozlama böyle slaytları falan okuyoruz. Sonra da ne diyoruz? Beğendin mi? Falan soruyoruz. <laughs> O sorulara da geleceğiz. Şimdi bazen sorduğumuz sorularla karşı tarafı yönlendirmemiz çok daha kolay oluyor. Bunun farkına vardığınızda söyleyeceğiniz cümlelerle ya da soracağınız yönlendirici sorularla insanın evet demesini rahat bir şekilde sağlayabilirsiniz. Sence de ürünler ya da kazanç fırsatı muhteşem değil mi? Harika değil mi? Sence de harika değil mi? Gibi gibi. Bu tür soruları sordukça kişinin ihtiyacını çözeriz. Bazen mesela kişi ürün sunumu için geliyor ama biz ona her türlü kazanç planını anlatmaya çalışıyoruz. Ya da tam tersi. Yani sorma gereği bile hissetmiyoruz. En çok neyi beğendin? Ürün kısmını mı, kazanç kısmını mı? Kazanç kısmını ise kazanç kısmında hangi kısmını beğendin? Daha detaylı soru sorulabilir.
Burada sizin kriteriniz nedir ya da sizin beklentiniz nedir gibi şeyler de sorulabilir. Yani buradaki genel mantık arkadaşlar bolca soru sormak. Yani bu sunumdan çıktığınızda ben mesela şu anda her sunumda ya da her iletişim kişiye, iletişim kurduğum kişiye hangi soruları sorabilirim? Çünkü bizim bir nihai hedefimiz var, doğru mu? Bizim elimizde bir fırsat var, elimizde bir ürün var. Ve bu ürün bizim hayal hedefimize götürecek. Dolayısıyla bunu olabildiğince fazla insana taşımamız gerekiyor. Dolayısıyla bu sorulardan beş on tanesini ezberlerseniz çok rahat bir şekilde ekibinize almanız mümkün olacaktır. Ben genelde randevumun ilk kısmını, mesela bazı arkadaşlarım sunuma böyle başlar başlamaz hemen bilgisayarı açıp işte şirketimiz budur, ürünlerimiz budur diye başlanıyor. Ama ben genelde ilk on beş yirmi dakika karşı tarafı delmeye çalışırım. Bolca soru sorarak tanımaya çalışırım. Buzları kırmaya çalışırım. Bağ kurmaya çalışırım. Ortak nokta bulmaya çalışırım. Ki ben de sendenim diyebilmek için, onun yanında olabildiğimi gösterebilmem için, fikri ona satabilmem için yanında olmamız lazım. Devam. Bu arada aynı durumda iki farklı sorarak, iki farklı soru sorarak iki farklı cevap alabilirsiniz. Sorular o kadar ucu açık. Bununla alakalı çok güzel bir hikaye var. Papaz ve İncil hikayesi. Şimdi öğrencilerinden bir tanesi gidip papaza soruyor. Diyor ki papaz efendi, ben İncil okurken canım bira içmek istese içebilir miyim? Katiyen hayır. Alkol kesinlikle olmaz deyip gönderiyor. Diğer kurnaz öğrenci, soru sormayı bilen öğrenci gidip papaza diyor ki papaz efendi, ben bira içerken canım İncil okumak istese İncil'i okuyabilir miyim? Tabii ki okuyabilirsin. İstediğin her zaman her yerde İncil okumalısın zaten diye cevap veriyor. Ne oldu? Soru yine aynı. Yani soru aynı değil ama <laughs> genel olarak mantık bu. Sorularla karşı taraftaki kişiyi istediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Ve soru sorma sanatında ustalaştığınızda muazzam sonuçlar alacağınızdan emin olabilirsiniz. Soru sormak gerçekten bir sanattır. Hayatımızda sorduğumuz en önemli sorulardan bir tanesi benimle evlenir misin? Farklı nasıl sorabiliriz mesela bu soruyu?
Güzel güzel ama o soru değil. Ne diyor? Anana sor, damat lazım mı? Güzel bir soru değil mi? Gayet aynı, aynı yola götürüyor. Devam. Bu arada bütün cevaplar soruların arkasında gizli. Yani kişiden almak istediğiniz cevabı bilirseniz, ona göre for, sorunun formülizasyonunu yaparsanız o istediğiniz cevabı çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Hayatınızda bazı şeyler doğru gitmiyorsa, var mı şu anda hayatında sıkıntı yaşayan? Sıkıntı var değil mi? Bu aslında şunun meyvesi. Hayatınızda doğru zamanında doğru soru sormadığınız için şu anda bu soruları yaşıyorsunuz. Sorunları yaşıyorsunuz. Doğru soru sorarsanız çoktan o sıkıntıdan çözüm çıkmış olmanız gerekiyor. Ben mesela erken yaşlarımda daha üniversiteyi kazanmadığımda bile kendime şunu sordum. Nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Aslında hepimizin klasik bir cevabı bu. Özgür, sağlıklı, varlıklı. Sonra dedim ki ben iktisat okursam, ki iktisat mezunuyum, gerçekten sağlıklı, varlıklı ve özgür bir hayat yaşayabilir miyim? Zor. Sonra dedim ki pasif gelir sahibi olmam lazım. Sonra dedim ki nasıl pasif gelir sahibi olabilirim? Yatırım yapmam lazım veya sistem kurmam lazım. Param olmadığım için parasız nasıl sistem kurabilirim derken o soruları sormaya devam ettikçe bu sektörle tanıştım. Soruları sormaya devam ettikçe ben bu sektörde nasıl başarılı olabilirim? Nasıl daha çok insana ulaşabilirim? Nasıl video çekmeye başlayabilirim? Nasıl sahnede konuşmaya başlayabilirim diyerek birçok sorunun cevabı beni bugün bulunduğum noktaya getirdi. Dolayısıyla gerçekten doğru sorular sizi çok doğru yerlere getirecektir. Her soru bir arayışın ve aradığınızı iyi bilin. Hani burada ne aradığınızı iyi bilirseniz ona göre doğru sorular sorarsınız. Çoğumuz ne yazık ki bilinç altında negatife programlı olduğumuz için sürekli negatif soru soruyoruz ve meyvesi de ne yazık ki negatif oluyor. Şimdi bir video izleyelim arkadaşlar. Ne yazık ki alt yazılı fakat çok önemli bilgi içeriyor. Ben bu videoyu gruba da paylaşacağım. Hep beraber izleyelim.
And now I'd like to leave you with these four questions called questions to ponder. These questions were valuable for me, and I want to make them valuable for you. Here's the first one, why? We all ask why we should work this hard, why take that many classes.
Bir tane Video değil mi? Ben bu videoyu yaklaşık on beş sene önce izlemiştim. Ve Jim Rohn, Jim Rohn'un bütün kitaplarını okudum. Hem kişisel gelişim anlamında hem network marketing anlamında çok ciddi şeyler kattı. Neden sorusu aslında hayattaki en güçlü sorulardan bir tanesi. Sonrasında neden olmasın? Birçoğumuz aslında kendimizin önüne engel koyuyoruz. Yani onlar yapabilir de ben yapamam. Ben neden olmasın sorusunu kendime şeyde sormaya başladım. Bundan yirmi sene önce inşaatta on T L yevmiye ile çalışan bir ameleydim. Ve o dönemde gelen müteahhitin arabasını gördüğümde dedim ki neden olmasın? Yani neden olmasın? Sonrasında neden ben olmayayım? Yani bu soruları ayna karşısında kendinize sormaya başladığınızda bilinçaltı var ya, içeride milyonlarca nöron var arkadaşlar. Bunları bir asker gibi düşünün. Bu askerlerin komutanı sizsiniz. Ve bu doğru sorularla kendinizi motive etmek değil, yani siz bunu motive olarak da konuşabilirsiniz ama o askerleri harekete geçirdiğinizde onlar sizin için çalışmaya başlayacak. Neden ben olmayayım? Muazzam bir soru. En güzel soru, neden şimdi olmasın?
Neden ben olsa? Neden mesela?
Neden erteliyoruz? Neden şimdi olmasın ki? Zinzino için, Zinzino Türkiye için özellikle inanılmaz güzel bir dönemdeyiz. Belki iki üç yıl sonra birçoğunuz bugün Riya'nın bahsettiği gibi